Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin birlikte yaptıkları kahvaltı sofralarının en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizler için takdim ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip sizler de bana destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en güzel ve en özel karelerini Dizi Haber kanalımda izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımların en güzel karelerin e, izlenme rekorları kıran güzeller güzeli paylaşımlarını Dizi Haber kanalında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik <laughs> benden bu kadar. Hoşça kalın.